Öncelikle bize merhaba arkadaşlar. Bugün Küspün Kefe'de kanalımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ben Ahmet arkadaşlar. Arda köyüne gidecek. Gece on ikide. Bakalım arkadaşlar bugün neler yapacağım. Şimdi arkadaşlar benim asıl hesabım bu değil. Bu benim ikinci hesabım. A üç. Yani bin beş yüz yetmiş kupa. on üç savaşçısı var. Dynamike, Nita, Brock, Bea, Bull, Jessie, Penny, Shelly, Rosa, Barley, El Primo, Colt ve Poco'da on beş rütbe üç yüz bir kupa. Arda'nın hesabı da Ramazan, biliyorsunuz beş bin seksen kupa o da. Böyle bir hesabı var. Sonra Arda'nı, o da Arda'nın hesabı arkadaşlar. Bu ikinci hesabı. iki bin beş yüz on dokuz kupa. O da böyle hesabı işte arkadaşlar. Şimdi benim asıl gerçek hesabım Ahmet sekiz bin üç yüz doksan sekiz kupa arkadaşlar. O da harika bir hesap arkadaşlar. Şimdi lafı fazla uzatmadan bir ile bir tek hesaplaşmaya girelim arkadaşlar. Boom. Hadi arkadaşlar. Umarım bu hesaba da beraber güzeller çıkarırız. Hadi. Hadi bakalım. B'yi ben çok beğendim arkadaşlar. O hesabımda da var. Ana hesabımda, Ahmet hesabında. Bu hesap M üç. Direkt salladım ismini. Bir. Gel Colt gel. Hmm, çık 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 çık. Tamam adam. Oo, bin on ikiden vurdu. Gelsene. Gelsene. Tamam git git tamam. Gerçekten de git. Kalan savaşçıyı alacağım. iki yirmi. Şimdi ben videoyu durdurmam gerekiyor. Yok gerek gerekiyor mu ya? Bakayım. Yok gerekmiyor arkadaşlar. Biz şimdi oynayalım. <clears throat> Ha gelme, hayır. Bize iki pu- Hayır. Hayır ya. Kim vuruyordu değil mi o ya? Arkadaşlar benim şimdi burada videoyu durdurmam gerekiyor. Bitirmeyeceğim tabii de. Arkadaşlar devam ediyoruz. Ee, benim hiç şeyim yok arkadaşlar. Dükkanı hiç aksesuar vermedi. bin T L'yi benim vardı. Hep adamlarımı yükselttim. Yani hiç vermedi. Arkadaşlar aksesuar verse de olurdum yani. bir T L geçecek. Bu arada kulübüm, arkadaşlar kulübümüz Pro F M.
Yeni bir karakter çıkmış mı? Yok. Aa, çıkmış. Kim çıkmış? Çıkmış lan. Kim çıkmış? on ikide on üç olmuş. Galiba bundan Penny çıktı. Yok. Penny. Piper vardı. Rosa diye tahmin ediyorum ama. Rosa, Rosa. Evet arkadaşlar, Rosa. Ee, hadi bakalım ben kimi seçsem? Poco'ya. on beş üç yüz bir çok iyi oynuyorum. Bundan sonra arkadaşlar savaş topuna gireceğiz. Ondan sonra elmas kapmaca falan gireceğiz. Yani hep tek hesaplaşma falan oynamayacağız. Çift hesaplaşma da oynarız. En son elimizi en son oynadığımız şey de çift hesaplaşma olur. Hadi bakalım. Bom. Tak tak şeyi bekledim. yüz yirmi hadi. Kaç kaç abi, kaç kaç kaç. Bu alır, bu alır. Bu alır yakından. Çok sert vuruyor yani. İyi sağlam karakter şeyli ilk savaşçı olmasına, ilk adam olmasına rağmen sağlam abi. Adam güzel. Karakter iyi. Karakter. Hadi bakalım ilerleyelim, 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 ilerleyelim. beş savaşçı kalmış. beş kişi varmış. Benle beraber beş. Aha. dört. Hadi. Bana ulti yapıştırma tuttum. Aa, yanlışlıkla ultimi kullandım. Zaten orada da kullanamadım ki o kadar şeyde. Olsun. Dördüncü olduk. Güzel. Şimdi arkadaşlar e, kutu açılıyor mu? Açılıyor. Bir şey vermeyeceksin biliyoruz ama ya yine ben bunda arkadaşlar on tane küçük kutu biriktirmiştim. Bir tane büyük kutu vermiştim. Bir şey vermemişti. Arkadaşlar e, ben bundan savaş topu etkinliğini açtım. E, savaşçılar diyoruz karakterlerden. Kimi seçsem arkadaşlar, ben savaş topundaki Shelly'yi seçeyim. on iki iki yüz on kupa. Hadi dalalım savaş topuna. Bundan sonra savaş topu oynarız. Ondan sonra elmas oynarız. Ay, soygun da oynarız. Elmas da oynayacağız da. Soygundan sonra. Bundan sonra yine savaş topu oynayabiliriz. Savaş topu çok eğlenceli ya. Mesela en eğlenceli bence savaş topu. Brawl Man yani Brawl adam. Oh, savaşçı adam yani. Brawl savaş demek değil mi? Savaş karakterlerinin de savaş bir şey değil. Türkçesi çok garip galiba. Brawl Stars'ın gel. Bom. Bom. Lan oğlum ya. Benim ultim olsaydı ben duvarları kırabiliyorum. Bir de adamı zaten o Barley. Barley olduğu için ya hayır ya. Abi Barley'e gittim, Barley'e gittim. Olacak iş değil. Olacak iş değil. Hayır. Dal dal dal.
Hayır, Brawl attı ya. Brawl attı ya. Brawl adam attı. Olsun olsun. Benim hesabım vardı arkadaşlar biliyorsunuz. Tak. yedi yüz elli beş. Hayır. Hayır. Hayır ya, bu ne abi ya? Oğlum kötü bir başlangıç oldu. Ben Shelly'yi uygun bulmayacağım. Ya savaş topunu arkadaşlar sizin için. Biliyorsunuz sizin için. Yoksa benim niye isteyeyim? Ya ben El Primo. Aga El Primo'yla çünkü güzel oynuyorum. Aha bizde Spike var. Spike sadece bir efsane. Sprout ama çok iyi. Abi A F K değilsin değil mi Rico? Tamam değil, güzel. Bu. Ben bıraktım. Ben kaçar. Güzel. Vurdum ve gol! Maç gol attı. Harika bir gol. Ben uçtum arkadaşlar buraya. Bom! Çok güzel. Çok güzel katliam oldu. Hadi. Hadi. Atacağım ki. Atacağım ki ben. Gol! Maç gol attı. Maç bitti. Maç gol. Arkadaşlar zaten yıldız oyuncu oldum. Değil mi? Yanlış görmeyin. Savaş görevlerinden. Bakalım. Yıldız oyuncu. Evet. Evet. Dostum sen hala Rosa mı kasıyorsun? Ne kasıyorsun? Biraz bul oymuş arkadaşlar. yüz sekiz. Arkadaşlar şimdi ben Belda abi ya gitti mi ya? Kuşatma oynamam ki ya. Çok kötü. Elmas oynayacağım. Ama biraz daha savaş topu oynayacağım. Bu sefer tekrar El Primo'ya gireceğim. Bundan sonra bundan sonraki el dedim savaş topu oynayacağım ama onda Rosa ile gireceğim. Burada video dokuz dakika olmuş arkadaşlar. sekiz yani dokuz dakika. Evet, dokuz dakika olmuş. Daha uzun çekelim ya. Şimdi zaten biliyorsunuz bu hesapta Arda'nın hesabı. Zaten benim Pro F ikide de şey açık, Pro F'de de ama Pro F'ye daha video gelmiyor arkadaşlar. Hesap gitti. Hiç.
Dynamike'ın ultisi var. Bizim şeyleri kıracak değil mi? Biliyoruz. Allah! Gel lan gel. Yakından ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Ya şuna vur ya. Frank bir git sen de. Frank. Al işte ya. Bul aldı. Bul alırsın. Al onu. Al onu. Tamam gel gel Frank Frank. Frank ya. Oo, Taret öldü Frank arkadaşlar. Canı azdı ama Taret aldı. Şisin. Git git. Boom. Da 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 da. Tak. Çek çek. Vur. Ve gol. Frank çok yanlış yaptı. on dakikada gol. bir sıfır. Harika oynuyoruz arkadaşlar. Yani daha doğrusu harika oynuyorum. De siz de çok iyi oynuyorsunuzdur eminim. Hayır. Boş kaldı. Boş kaldı. Attı adam. Affetmedi. Olsun hadi. Atan kazanır. İnşallah uzatmalar falan kalmaz. Ya ne oldu şimdi bu internete? Heh, tamam. Gel sen gel gel. Bol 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 bol. Lan yanlış ya. Bana bırak oğlum, ben hep gol atıyorum. Sen de at, at lan at. Ha, sen nerede? Sen de golcü olmak sen. Gol gol. Golcü izleyin ya. Bul. Yine yıldız oyuncuyum arkadaşlar. Bu ne ya? Dört arkadaşlar. Şimdi size e, savaş topu size Rosa oynayacağım demiştim. Rosa'yla. Abi ben artık yani hesaplaşmaya az gireceğim. Rosa'yla ayrıca kazanırsak, Rosa'yla kazanırsak tam on üç oluyor. iki yüz yirmi kupa. Ama kaybedersek eksi iki, eksi üç falan gider işte. Şimdi brawl Stars. Tak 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 tak. Bom bom bom. Bom, bu ne ya? Hadi hadi. Lan bende mi? Bende bende. Gel lan gel. Al. Lan bir git. Hayır. Taret ondanmış. Rakiplerden, rakiplerden. İlerle. Hayır ben de. Ben atacağım abi. Sizden hiçbir şey olmaz. Bırak Shelly. Bırak boşuna gitme. P Paris Saint Germain. P S G Shelly. Paris Saint Germain. Çok kolay abi. Çok kolay. on iki dakikalık arkadaşlar. Video on iki dakikalık. Hadi bom. Çok iyi. Çok iyi arkadaşlar.
Al al al. Al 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 al. Al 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 al. Al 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 al. Ben gittim benim. Takım gitti full. Hadi ya hadi. Heh, tamam. Jackie al onu. Tamam şöyle kontrol. Çok önemli bir topu tuttuk. Ne oluyor lan? Niye attı adam? Niye gol? Nasıl gol attılar? Abi nasıl gol attınız ya? Bekle abi bekle. Aç. Burada bitecek. Hayır. Helalsin seni. Helalsin seni. Adamsın. Çok iyi kurtardın. Tam çizgide. Tamam gel. Affeder mi? Abi doksan. Bekle sen gel sen gel. Abi gelin ikiniz de gelin lan gelin. İkiye tek, ikiye tek, ikiye tek. Oo. Rico'yu alıyordum. Bizimkiler de orada yok oldu değil mi? Şey oldu Jackie. Jackie yok olmadı ya. He, Jackie yok olmuştu. Hala yaşıyor mu lan? Hı. Hayır. Bitir, bitir. Vur. Hayır. Hayır. Abi yok yok. Ben kimle gireceğimi biliyorum ya, yok. Yok ben kimle gireceğimi çok iyi biliyorum arkadaşlar. iki bin beş yüz doksan bir. Siz de tahmin ettiğiniz gibi. Hatta arkadaşlar ben bugün elmas kapmacaya girmeyeceğim. on dört dakikalık video. Bu son elde arkadaşlar. Şimdi son ele giriyorum yani. Bu son el. Bu sene son el. Ay, son el arkadaşlar bu. doksan sekiz hayır. Olmadı ya. Nasıl ya? Ya bu ne ya? Gel Rico denilen kişi. Abi git Rico. Sen dedim top, evet. Tak tak tak. Bize okul yok mu sandın? Abi. Yok, internete gel. İnternete gel. Heh, tamam top bizde şu an. Yani bizim takımda. Gol! Daryl'ı Daryl'ı. Evet. Merve şey. Daryl attı arkadaşlar. Merve Poco. Daryl, Daryl'ı, Daryl'ı, Daryl'ı. Hayır. Ya şimdi gel. Yüzleşin lan. Hayır. Al şunu Rico. Gel sen de şöyle. Abi internete bak ya. Şu son elde ne oldu ya? Herkesin birden internete internet. Bakın.
Heh, Allah'tan bizim Daryl ya. Rakibin Daryl'sı değil. Daryl'sı. Daryl değil. Hayır. Darryl, Darryl, hayır, Daryl. Vur, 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 Darryl, Darryl. Hayır, hayır, hayır. Boom. Tak. Lan yanlış yere uçtum ya. Ya hayır. İkisinin canı acayip az. Hadi Daryl. Atarsın sen aslında. Atarsın ya. Hayır. Ama Daryl. Hadi hadi hadi. Gel sen gel. Sen gel. Gel lan oğlum. Şeyde ultisi var. Lan oğlum ne oluyor ya? Ya bu ne? Tok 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 tok. Gol! Arkadaşlar yıldız oyuncu olamadık ama arkadaşlar bugünlük videonun sonuna geliyorum. Like atıp ve abone olmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Hoşçakalın.